Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte burada altılar var bazı belirlerin üstünde. Onları böyle bakarak bulup boyayacağız. Ben sarıyla boyayacağım. İşte burada sarı var. Onu boyuyorum. Altımı boyuyorum. Boyadım arkadaşlar. Şimdi bu sırada var mı diye biraz daha bakalım. Aa, bakın burada var arkadaşlar. Şimdi onu boyayalım. Şimdi öbür rakamlarımıza geçtik. Şimdi buradakileri yapacağız arkadaşlar. Altıları bularız. İşte burada da varmış. Burada ben 3 tane yan yana gördüm arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 3 tane altı vardı burada. Burada da 2 tane. Şimdi öbürlerini boyayacağım. Burada da varmış arkadaşlar. Başka bakalım var mı arkadaşlar? Bence yok. Şimdi burada bakalım var mı, var mı? İşte burada var, bir tane gördüm. Şimdi bakalım bu sırada var mı? İşte 2 tane burada gördüm. Evet arkadaşlar, bütün altılarımızı bulduk. Bakalım şimdi sıralarda kaç tane bulmuşuz? 1, 2. Burada 2 tane var arkadaşlar. Şimdi bakalım burada kaç tane var? 1, 2, 3. Tam 3 tane arkadaşlar. Şimdi bakalım burada kaç tane? 1, 2. 2 tane arkadaşlar. Bakın aynı bunlar. Şimdi öbürlerine bakalım. 1, 2. Yine aynı çıktı arkadaşlar. 2 tane. Bunda da bakalım kaç tane var. 1, 2. 2 tane çıktı yine arkadaşlar.
Yağmurcuğum, şimdi hepsini sayar mısın bize?
Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Teşekkürler.
Arkadaşlar sizlerle birlikte burada bir tane kavanozumuz var. Kavanozlarımız var. Şimdi onların içine kuru üzümlerimi dolduracağım. Burada bir yazıyor. Bir tane koyuyorum kuru üzümümden. Burada da iki yazıyor. İki tane koyacağım. Bir, iki. Şimdi burada da üç var. Üçe kadar sayarak üç koyacağım. Bir, iki, üç. Evet arkadaşlar koydum. Şimdi öbürlerini yapacağım. 4 yazıyor. Yani buraya da 4 tane koyacağız tam. 1, 2, 3, 4. Şimdi burada da 5 yazıyor. Yani 5 tane koyacağız. Alayım şuradan. 2 tane yaptık. Şimdi 3, 4 ve 5. Şimdi 6 tane yapacağız. Çünkü burada 6 var. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet arkadaşlar. Bütün kavanozlarımızı sayıları yazı da yaptık. Eğer siz de videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Evinizde siz de oynayabilirsiniz. Hoşçakalın. İyilikle kalın, sağlıkla kalın. Mesafenizi koruyun. Sağlığınıza dikkat edin. Hoşçakalın. Mesafenizi koruyun. Maskenizi takın.